Hadi Ceylin videoya başlıyoruz. Hadi Ceylin videoya başlıyoruz. Videoya videoya başlıyor başlıyoruz. Kameralar alındı mı?
Evet.
Kameralar hazır mı?
Evet.
O zaman hello arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç challenge yapacağız.
Arkadaşlar ukulele aldık. Baş parmağım, baş parmağım
Parmağım neredesin?
buradayım.
Buradayım.
Nasılsın? Evet, ne yapıyoruz şimdi bu videoda? Değişik bir şey yapıyoruz. Devasa villada güzel bir saklambaç oynuyoruz ama çok değişik olacak çünkü ben kapının önüne çıkacağım. Kapıyı kapatacağım. Onlar içeride kendi kameralarıyla kendilerini çekecekler ve saklanacaklar. Daha sonra ben gireceğim. Tam on beşe kadar sayacağım çünkü. on beşe doğru gireceğim ve onları bulmaya çalışacağım. Dırın dırın dın dın. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. İlk turda ebe benim, ikinci turda ebe Ceylin, üçüncü turumuz yok. O yüzden iki turda...
Aa, şaka atacak.
Üçüncü turda ebe Poyraz. Hadi başlayalım. Videoya geçiyoruz. Herkes kamerasını açtı mı?
Evet.
Açtık.
Ben evet değilim.
Ben çıkıyorum. Kapıyı kapattıktan sonra on beş saniyeye başlayacağım. Bekleyin. Anahtarımı takıyorum.
Aa, benim var.
Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum ve on beş saniye kapıyı kapattıktan sonra başlıyorum, tamam mı?
Geç. Üst kat var değil mi?
üç, iki, bir.
Ben alt kattayım.
bir, iki, üç. Bu arada bu ne? dört, beş. Bu şey arkadaşlar. Bizim bu şeyimiz sürekli düşüyor. İçerisi gözük. Gözüküyor. O yüzden bunu kapatıyoruz. beş,
Seni çok korkutuyorsun. Sen gitsene yanımdan çocuğum. Sen orada kal.
Nereye gidiyor?
Kal orada. Hamur gel. Hamur gel. Gel gel gel. Gel.
on sekiz, on dokuz, yirmi saydım yani. Artık giriyoruz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmaya nereye? Kapattım ve başlıyorum. Bismillah ya. İkisi de yukarıda biliyorum ama yukarıdalar değil mi Armani? Sen burada olmazsın yoksa. Ceylin nerede Armani? Allah. Burada mı yoksa? İşte in aşağı. Bismillahirrahmanirrahim. Ceylin nerede? Vallahi burada. Neden sen buradasın ki? Çık çık çık. Çık çık. Hamur ben gidiyorum. Çık çık. Hamur çık çık. Bismillahirrahmanirrahim. Ceylin evet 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 evet.
Kapı demiş.
Hayır. Ama ben diyorum Hamur kaçıyor arkamdan. Ebe sobe. Ebe sobe hayır ya.
Sıra Poyraz'da. Ödüm patladı yalnız ya. Allah kahretmeye gidiyorum ben. Bari Poyraz'ı kazanayım. Aa! Ah, yavaş. Ah! Evet, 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 evet.
Şimdi ilk beni bulduğundan.
Anlamamıştım.
Ha, kapıya gittiğimde.
Kapıyı açıyorum açıyorum böyle bir yere gidiyor ama anlamamıştım. Şimdi sıra Ceylin'de. Ceylin dışarı çık. on beş saniye değil yirmi saniye saydım. Ben sen de yirmi saniye say ve biz de saklanalım. Poyraz hazır mısın? üç, iki, bir, yirmi saniye.
iki, üç, dört, beş,
Harmony peşimden geliyor. Beni gösterecek, belli edecek. Benim yanımdan gidiyor. Benim yanımdan ya. Geliyor.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Geliyorum. Dırım dırım, dırım. Yok kimse burada. Sen niye havladın az önce Harmony? Tamam, şimdi şuraya bakalım. Devam Harmony. Korkmaktayım Harmony. <gasps> Yokmuş kimse. Kimse yokmuş burada. Yoksa kimse bu katta yok mu? Korkuyorum.
Ya! Poyraz gülmesiyle birlikte.
Sen yaptın yüzünden.
Poyraz neden güldün? Tam yukarı çıkıyordu ya.
Sen
Çok güldü.
O güldüğü için değil, sen çıktığın için.
Hayır o güldü.
Ne? Ben onu bilmiyordum. Sen oradan çıktın ve bakıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Hayır, yukarı çıkacaktın tam da ya. Evet şimdi sıra Poyraz'da. Hazır mıyız?
Evet.
üç, iki, bir.
Başla.
Başla.
Kapat Poyraz. yirmi.
Arkadaşlar bir, iki, üç.
Ses çıktı buradan, ses çıktı buraya. Şu araya saklanacağım. Güzel. Oha çok çabuk bitti. Ay beni buradan görecek ya.
Arkadaşlar. Buse gördüm.
Ya, ya bu kadar çabuk nasıl yakalanabilirsin? Neyse bakalım. Evet. Harmony sakin, sadece saklambaç oynuyoruz, sakinleş. Evet.
Ben ses duydum.
Ben sizi burada bekliyorum heyecanla.
Ceylin gördüm.
Nasıl kandırmacam ya?
Ceylin seni şu an görüyorum. Atlayın tam altındasın kendi. Ceylin.
Hani görüyorsan en o zaman da ebe sobe yap. Gerçekten orada mıydı?
Evet orada.
Ceylin görünmüştün.
Evet sobe.
Ebe sobe.
Ceylin hadi ya.
Öf ya, tamam ya.
Oyun kazanmışsın.
Geldim ya.
Oyun bozan yaşa. Oyun bozancı Ceylin geliyor.
Orada değilimdir ben.
Ha yalancı seni.
Orada değilimdir.
Hadi git. Evet. Şimdi gel buraya. İkinci turda.
İlk turun kazananı benim.
İkinci tura geçiyoruz. İkinci turda yine ben kapıdayım. Siz saklanıyorsunuz. Bu sefer mümkünse farklı yerlere saklanın arkadaşlar. Hadi o zaman çıkıyorum ben. üç, iki, bir. Saklanın. bir, iki.
Kapat.
Ben oraya girecektim ya.
Arkadaşlar.
Börtü böcek falan çıkar.
Harmoni diyoruz. Oradan çıktığına göre Harmoni kesin orada biri var. dokuz, on, on bir, on iki. Derenem gidiyoruz. Aa, biri var burada. Kim o? Poyraz Ebe. Poyraz Ebe Sabe. Bir de direniyor bana. Açmamak için de direniyor yani. Kapat.
Şimdi hadi Buse'yi bulalım.
Ceylin. Ceylin, Ceylin. Sen bulmasadın.
Buldum.
Ya ben bulacaktım.
Buldum orada. Buse'yi.
Wow, harika. Şimdi sıra Ceylin'de. Hadi ikinci tur kazananı arıyoruz.
Oo, ho, ho, ho.
Ceylin'cim çık dışarı. Harmoni şok.
Bence ikinci de ben olacağım.
Hadi git. üç, iki, bir. Bekle gelecek.
iki, üç, dört, beş.
Kesin yukarıya saklanacağımı düşünüyor.
Dur Harmoni dur. Harmoni, Harmoni dur. Şimdi sıra sıra önce bir tuvalet. Tuvalette kimse yokmuş. Oyuncak odası. Yokmuş kimse. İlerleyek bakak. Kesin bu sefer ikisi de yukarı çıktı. La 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 la. Gelin gelin aşağı gelin, ben balkondayım. Oraya nasıl girdim ben?
Ben biliyorsun saklanma prosuyumdur.
Ben şimdi sıra Buse'de mi?
Ben. Aha.
Evet.
Ya.
Neredeydim ben?
Nasıl kazandım ben?
Neredeydim?
Balkon.
Anne.
<laughs> La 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 la.
Ben neredeydim? Tahmin et ben neredeydim?
Koltukların arkasında falan. Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Hadi o zaman şimdi son turdayız. Sıra Poyraz'da. Çık dışarı Poyraz'cığım. üç, iki, bir. Kapat kapıyı Poyraz. Başlayalım.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nerede olduğunuzu biliyorum. <laughs> Göründün. Ceylin. Oradasın. Sobe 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 Ceylin balonda.
O nasıl bir korkmaktı? Sıra Buse'de mi?
Ceylin ne düşünüyorsun?
Oh. Ama hiç gezmiyorsun ki.
La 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 la. Bırak. Hadi.
Poyraz bir şey diyeceğim ya.
Ben görüyorum. Yukarıda.
Ne?
Ya da burada.
Hadi gel. Tamam gel.
Ebe sobe!
Nereye saklandın lan?
Ya yuh ya yuh ya, gel göstereceğim, gel gel göstereceğim. <laughs> Buradan geldin ya, gel. Hadi beni arıyormuşsun, tamam mı? Yürü, beni arıyormuşsun. Tamam mı? Git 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 git. Çık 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 balkona. Beni arıyorsun ya. Bak şimdi. Buradasın ya. Tam olarak bunun arkasındaydı. <laughs> Ve beni böyle böylesin bak. Geldim böyle. Gittin. Ben orada duruyorum. Beni görmedin. Poyraz'cığım bu son turdu.
Artık sende.
Ve iki tur üst üste size fark ettirmeden ebe sobe yaptığım için kesinlikle kazanan ben oldum. Hele sonuncusu.
Hayır. Bir turda ben kazandım ikinizi de.
Arkadaşlar yani Poyraz kazandı, yani ben kazandım bu oyunu. Zaten sonuncu saklanışım efsane değil miydi? Yani Ceylin beni ta salondayken gördü, biliyor musun? Salonu sizi ararken beni gördü. Sana ipucu vermeye çalıştı. Dedi ki bak tekrar geç, tekrar geç. Sen yukarı çıkmak istedin.
Ceylin geldi.
Sonra yukarı çıktın ve beni buradan görmedin. Yani tam şuradaydım ve beni görmedin. Evet artık veda zamanı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bu senin bir yeteneği var. Kilolarıyla saklanmak. Ne? Kilolarıyla.
Ne?
Kilolu Buse mi?
Kilolu. Kilo.
Ne? Kilolarıyla saklanmak mı dedin sen?
Evet.
Artık veda zamanı. Halledecek bir işim var. Hemen veda etmem lazım. Poyraz'la ilgili anladınız siz. Kilolar milolar o muhabbetlerle ilgili. Oyun oynayın ve çocuk kalın değil. Bu o bir oyuncağın sloganıydı. Evet söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda çok özleyeceğim. Öpüyorum. Hoşçakalın.